Hatta mısınız?
Hocam kolay gelsin. Ee, ben,
Tekrar hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Sağ olun, sağ olun.
hocam ben e, bu çocuklar
Sen şimdi yaralı yaralı kuş gibi, kanadı kırık gibi konuşuyorsun, dertlisin. Boşandınız mı siz, ayrıldınız mı?
he hocam. Ayrıldık hocam. Şu anda çocuklar yetiştirme yurdunda bu çocukları bırakınca saçlarında bit vardı.
Eşinden ayrıl. Kaç çocuğunuz var?
Şu anda dört tane yetiştirme yurdunda.
Dördü de yetiştirme yurdunda.
Ana baba bakamayınca aldılar ve oraya gönderdiler.
Evet, ben kendi elimle bir, bir kardeşimin sayesinde çocukları yurda yerleştirdim.
Eş, eşiniz nerede Hüseyin Bey? Eşiniz nerede? Eşiniz nerede şu anda Hüseyin Bey?
Şu anda Urfa'da, Şanlıurfa'da.
E, ne yapıyor?
Anası, anasının babasının yanında o zaman.
Şu anda e, kendi evli.
Ha.
İki çocuk sahibi, öz çocuklarını bırakmış, başkasının çocuklarına bakıyor şu anda.
Ha, tekrar evlendi.
Para karşılığında evlendirdiler abla kadını.
Kaç yaşında çocuklarınız?
En büyük çocuğum on altı yaşında. Küçük kızım on dört yaşında, diğeri altı yaşında, diğeri on yaşında.
Allah kolaylık versin.
Ben çocukları sadece perişan kalmasın ağzımdaki lokmayı, ağzımdaki lokmayı çıkardım kendilerine verdim. Ben çaresiz kaldım. Şu anda bilek ayağımda platin var. Çalışamıyorum.
E, siz yalnız mı kalıyorsunuz Hüseyin Bey? Size bakan kimse var mı?
Şu anda ben annemle beraber yaşıyorum.
Ha, annenizle beraber yaşıyorsunuz. Annenizin sağlığı yerinde mi? Bakabiliyor mu?
Yerinde evet.
E,
Peki kadına siz ne yaptınız? Şiddet mi uyguladın? Dövdün mü? Sövdün mü? Niye?
Yok hayır dönmedim. Vallahi dönmedim, billahi dönmedim. Bu çocukları bıraktığı gibi arkasında ağladı.
Allah.
Anne diye yalvardılar çocuklar. Ben onlara, ben kadına dedim ki, kendisi dedim ki Urfa'ya gideceksen şu çocukları peşinden koşturma. Ağlatma. Sadece para vereyim, yol paranı da vereyim. Urfa'ya gideceksen çocuklarını da al götür. Dedi ki ben tek geldim, tek gideceğim.
Öyle olur mu ya? Dört tane çocuğun var.
O bir sene boyunca Urfa'da kaldı, bu çocuklar benim yanımda kaldı.
Günah işlemiş, harama düşmüş. O çocukların ahı onu tutar.
ya.
Sonunda perişan olur, gene dönmek zorunda kalacak. O çocuklarına muhtaç kalacak.
Mustafa Hocam, Mustafa Hocam bir de şunu da diyeyim. Benim, benim hakkım helal değil onlara.
E, etmeyebilirsin. Çocuklar da hakkını helal etmez.
Ha, helal değil.
Bir de sevgiye en çok muhtaç oldukları
Çocukları perişan etti hocam.
Tabii.
yaştalar, evet.
Allah yardımcın olsun. Cenab-ı Hak
Çocukları da hocam, Mustafa Hocam, çocukları da hortumla doyurdu. Kolunu kırdı.
Allah Allah, Allah Allah.
Perişan eder öyle gittiler. Şu anda çocuklar Adana'ya yetiştirme yurdunda.
Devletimiz sahip çıkar inşallah. Onu merak etme. Oradan güzel çocuklar yetişiyor. Ee, Rabbim sana kolaylık versin. Anne babaya da selam söyle. Gele, gelece duacıyız.
Aleykümselam hocam. Bana, benim için dua edin hocam. Ben bu çocuklara sadece bir ev almak istiyorum.
İnşallah.
Başka bir şey istemiyorum hocam.
İnşallah. Alırsın inşallah. Rabbim ferahlık versin.
Amin inşallah.
Bolluk bereket versin. Çocuklara da selam söyle bizden.
Hadi.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı günler Hüseyin Bey. Rabbim tez zamanda Rab gönlünüzdekileri nasip etsin diyelim. Evet, başka telefonumuz var. Alo, hoş geldiniz efendim. Mustafa Pehlivan, Kilis'ten, Kilis'ten arıyorsunuz.
Alo, hoş bulduk. Evet, benim Mustafa Pehlivan.
Buyurun adaşım.
Evet.
Adaşım buyur.
Evet, merhaba hocam. Hayırlı
Merhaba.
Biraz e, Mustafa Bey, televizyonun
günler, günaydın hocam.
Allah razı olsun.
sesini kısabilir misiniz efendim?
Tabii tabii.
Ses yankı yapıyor.
Yarın yarın Reyhanlı'dayız. Kilise yakın değil mi Reyhanlı?
Evet hocam, buyurun.
Reyhanlı sekiz Aralık Cuma on dokuzda Fatih Tosyalı Anadolu İmam Hatip Lisesi Konferans Salonu'nda konferansım var. Ve kitap fuarında imzam var inşallah. Reyhanlılara duyurulur. Hatay Reyhanlı'dayız yarın. Siz de Kilis'ten arıyorsunuz. Buyurun.
Evet hocam, merhaba, günaydınlar hocam. Hayırlı gün, şeyler ya.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun kardeşim.
O, hocam benim size bir sorum olacaktı ya.
Dinliyoruz.
Hocam benim bir çocuğum var, yirmi yaşında, engelli, e, rahatsız.
Allah, Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Rahatsız ediyorum da. Bu annesine çok yani ağır kelimeler söylüyor. Yani çok kendini şey yapmış hocam, yürüyemiyor biliyor musun? Kendi kendine iş yapmıyor yani.
Evet.
Çok şeyler yapıyor, bize eziyet ediyor yani daha doğrusu diyelim hocam.
Evet.
Biz de yanına kızıyoruz, yalan söylemiyor. Acaba çok mu günaha giriyoruz, şey mi yapıyoruz? Yani bazı zaman yalan söylemiyor, isyan bile ediyoruz, sonra da tövbe ediyoruz ama hocam bilmiyorum ya. Size bu soruyu sormak istiyordum hocam ya. Günaha mı giriyoruz acaba? Çocuğa eziyet şey yapmıyoruz.
Böyle Mustafa Bey, devlet onlara bir e, maaş bağlıyor değil mi?
Evet evet hocam bağlıyoruz. Ya hocam parasını istemiyorum. Keşke yiyorlar da parası kendilerine olur. Ben hiç onu istemiyorum be.
Ya.
Elbette kimse parasını istemez de ona bir e, böyle e, bakıcı tutma imkanı var mı?
Evet. Hocam eşim zaten bakıyor kendine yirmi yaşında. Ya bütün ihtiyaçlarını biz görüyoruz. Kendisi hiçbir şey yapamıyor hocam. Yani ihtiyacı hiç karşılayamıyor kendi kendine. Yemeğini, her şeyini biz yapıyoruz ama bir türlü yani kendi bilmiyorum, kardeşleri şimdi gezmeye gidiyor. Şuraya buraya gidiyor. Ondan yani bize çok şey yapıyor ya hocam ya.
E, o da gezmek istiyor. Siz tabii
Tabii psikolojisi bozuluyor.
Evet gezmek istiyor, bir git dolaşmak istiyor ama yapamıyor hocam ya.
bozuk. Şöyle bir şey var tabii, bu konuda uzmanlardan yardım almanız lazım, destek almanız lazım. Benim bildiğim, hayatta öğrendiğim bir şey var.
Yani şey hocam,
Her şeyin ilacı sevgidir.
Evet.
Şefkatle, sevgiyle uzun sürelidir ama terbiye olur.
Evet, evet hocam.
İnşallah şefkaniz, şefkat ve sevgiyi eksik etmeyin. Kızmayın.
Evet.
Kızmayın. O
Yok hocam dediğim gibi acaba diyorum yani günahım yok. Bazı zaman isyan ediyor. Yalan söylüyorum Allah'ım diyorum yani şey ben de kendim olarak Allah'ım şimdi diyorum çok yaşatma mı diye bir kendi sonra, sonra günaha giriyorum hocam diye.
deme, deme. Öyle de öyle deme. Ee, günaha girersin. O senin imtihanın, eşinin imtihanı. Ee, sabır, sabır, sabır. Ondan daha çok siz imtihan oluyorsunuz.
Evet.
Yani şey hocam ya özür dilerim de bu çok yani bilmediğinden mi konuşuyor? Çok küfürler konuşuyor, çok şeyler yapıyor.
Tabii, tabii. Yani
Hakaret ediyor annesine yani.
ol.
Annesini evden kovuyor, defol git diyor, bilmem ne diyor.
Ya hasta hastaya doktor kızabilir mi?
Yok kızamaz hocam, siz haklı söylüyorsunuz.
Kızamaz. Biz de do- siz doktor olacaksınız. O hasta. O ne yaparsa yapsın. Siz ona doğrusunu yapacaksınız. Kızmayın. O size bir emanet.
Hocam şimdi benden bu ille diyor bana motor alacaksın diyemiyorum yani oğlum elini ayağını tutmuyor yani genç adam yirmi yaşında hiç şey yapamıyor diyorum ama anlamıyor hocam.
Söz verme. Alamayız de. Ala, alamayız de. O da tabii.
Öyle öyle diyorum söz veriyorum yani ya diyorum ya doğum gününde alacağım şunu alacağım bunu alacağım diyorum geçindiriyorum yani yoksa hiç yani yemek de yemiyor hocam. Yemek de yemiyor kahırlanıyor yemek yemiyor.
Ha, kullanıyor sizi, kullanıyor.
Evet.
İşte orada sizin desteğe ihtiyacınız var. İyi bir eğitmen gelsin haftada bir, ona da size de bazı nasihatlerde bulunsun.
Evet.
Böyle doktorlar var değil mi? Psikologlar var.
Evet, evet.
Evet hocam evet evet var hocam.
Psikologlar var, evet.
Ha, evet, size yardım yardımı olur.
Evet var hocam.
Çok güzel yollar gösterir. Siz altı ay uğraşırsınız, yapamaz. O bir dakikada ona nasıl davranılacağını size gösterir, öğrenirsiniz.
Evet.
Çok faydası olur. Bu rehberlik
Hatta
Hocam çok
önemli.
e, ona da bir takım şeyler
teşekkür ederim.
Tabii, tabii.
söyler. Onu da sakinleştirebilir Mustafa Bey.
Yani bilmediğimiz e, enteresan şeyler var. İlim, ilim başka bir şey.
Evet.
Her şeyi ehline ehline soracağız.
Evet hocam.
Bu çok ehil e, psikiyatri, psikolog doktorlarımız.
Nece ona mı günaha giriyoruz bilmiyorum hocam ya.
Biz, e,
Her dakika diyor Allah benim canımı alır diyor.
Şimdi biz, bak bizim açımızdan buradan sana şunu yap bunu yap demek bizim için çok kolay.
Bilmem ne diyor.
Ama sizin işiniz öyle kolay değil. Allah
Evet.
evet.
yardımcınız olsun. Ama bu kadar da bu kadar da sevap.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür
Çok büyük bir derece.
ederim. Allah razı olsun.
Allah katında büyük derecelere erersiniz. Çok zor iş yapıyorsunuz.
Tabii çok zor.
Evet hocam.
Allah yardımcınız
Allah.
Allah razı olsun hocam.
olsun kardeşim.
Eşinize de çok selamlarımızı iletin.
Duamız sizinle. O yavrucağıza da e, güzellik, ferahlık, güzel ahlak diliyorum.
Ne?
Rabbim onu da ıslah eylesin, e,
Amin, amin.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. Yani bu çocuk hocam bilmediğinden mi acaba bu kadar şey yapıyor?
kolaylaştırsın, huz, huzur versin. Tabii, tabii,
Kendinden eziyetinden mi yapıyor? Ya hani yürüyemiyor, bilmem şuna.
tabii, tabii.
Hiçbir yere gidemiyor hocam.
E, psikolojisi bozuluyor Mustafa
Sanki özür dilerim bir hapis.
Tabii o çocuğun
Bey, çok normal.
Muhabbet hapis almış gibi bir şey yani.
yirmi yaşındaki çocukları görüyor o.
Tabii.
Deli deli.
Evet.
Onlar yapamayınca.
Askerliğe gidiyor. Kendi hep arkadaşları askere gidiyor daha.
Tabii.
Allah yardımcınız olsun.
Tabii kolay değil.
Ona destek lazım.
Allah razı olsun hocam.
Peki,
Destek lazım.
Teşekkür ederim.
hayırlı günler diliyoruz efendim.
İyi
Sağ olun.
Şimdi, sağ olun,
yayınlar, sağ olun hocam.
Allah razı olsun.
Güle.
sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.